Şimdi tabii konuklarımızın da bugüne dair soruları olur. Ben şunu soracağım Oğuzhan. Önce bize başlık, hap gibi diyoruz ya, başlık başlık. Bugün ne oldu? Sabahtan itibaren akşama kadar birkaç cümleyle bir toparlar mısın hızlı bir şekilde?
Tabii önemli bir görüşme, ikinci buluşma İstanbul ev sahipliğinde gerçekleşmiş oldu. Hem Rus heyetinden hem de Ukrayna heyetinden temsilciler vardı. Ee, Hakan Fidan oradaydı, MİT Başkanı e, oradaydı. Hemen arkamda bulunan Çırağan'daydı. Önemli görüşmeler yapıldı. İkinci toplantı diyoruz çünkü ilk toplantı on altı Mayıs'ta gerçekleşmişti Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde. İkinci toplantı ise hemen arkamda Çırağan'da gerçekleşmiş oldu. İki tarafta e, bazı dosyalardaki bulunan o ön bilgileri paylaşmış oldular. Karşılıklı paylaşım gerçekleşmiş oldu ve yaklaşık bir saat on dakika süren bir toplantı gerçekleşmiş oldu. Tabii bu toplantıda aslında öne çıkan bazı başlıklar var. Çünkü öne çıkan bazı başlıklar diyoruz çünkü bugüne kadar yapılması planlanan en büyük çaplı esir takası konusunda anlaşılmaya varıldı. Yaralı askerlerin tamamı takas edilecek. Bunda da anlaşılmaya, anlaşıya varıldı. yirmi beş altındaki yirmi beş yaş altındaki tüm meselelerin yine karşılıklı olarak tamamı takas edilecek. Yine bu da bu, bugün gerçekleşen toplantıda öne çıkan başlıklardan birisiydi. Rusya çatışmalarda hayatını kaybeden altı bin askerin, Ukraynalı askerin dondurulmuş cesetlerini teslim etmiş olacak ve askerlerin yine cesetlerinin teslim edilmesiyle birlikte o bölgede belirli bölgelerle birlikte ateşkes sağlanmış olacak. Önemli görüşmeler vardı. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı'ndan bir görüşme vardı. Mihail Galuzon'dan bu açıklamaya göre de Rusya'nın şartsız ateşkes teklifini reddetmeye devam ettiğini belirtmiş oldu. Önümüzdeki günlere işaret edildi. Belki de üçüncü veya dördüncü toplantıyla birlikte bu toplantıların yine devam edebileceği yönünde açıklamalar yapılmış oldu. Ee, tabii üçüncü, dördüncü toplantıdan bahsediyoruz veya dördüncü, beşinci toplantıda kalıcı bir barışa imza atılır mı? İstanbul'da şu an itibariyle bu konuşuluyor. Bir diğer başlık vardı tabii. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli bir açıklama yapmıştı. Bu toplantıya ilişkin muhteşem bir buluşma gerçekleşti dedi. Hemen ardından e, hedeflerinin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, e, Rusya Devlet Başkanı Putin ve Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy ile birlikte bir araya gelmek olduğunu da belirtmiş oldu. Baktığımız zaman öne çıkan başlıklar bunlardı. E, yaklaşık bir yarım saat önce de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'dan bir açıklama gelmişti sosyal medya hesabı üzerinden ve yaklaşık diyebilirim ki yirmi dakika önce de Beyaz Saray'dan teyide bir muhtaç bilgi, bunu da söyleyelim ama e, bir açıklama geldi ve Beyaz Saray Donald Trump Türkiye'de Zelenskiy ve Putin ile görüşmeye açık yönünde bir paylaşımda bulundu Mustafa Yıldız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.